Evet efendim, bugün de neredeyiz? Adlı köşemizi çoktandır yapmıyorduk. Bugün neredeyiz? Allah aşkına ne bekliyorsunuz? Nerede olabilirim? İşten çıktım, eve geldim. Daha ne yapayım ben size? Yani her dakikada her dakikada da gezilmez yani. Ee, işteydik, çıktık bir cumartesi ve geldik. Ee, bahçemden sizlere sesleneyim istedim. Ee, şimdi şöyle yerlere bir baktım. Biz tabii ottan bıktık. Bahçede burada her yerde ot, vıcık vıcık ot. Ee, şimdi e, şöyle bir bakayım otu bulayım diye. Evet, bir buldum, bir saniye. Aha size semizotu. Taze taze. Şimdi size bir semizotu daha göstereceğim arkadaşlar. Ee, sevgili takipçilerim. Şurada bir semizotu var. Gelsin. Hah. Aha işte bu. Abi siz buna para veriyorsunuz bir de alıyorsunuz, biliyor musunuz? Ben bunları tavşanlara bile vermiyorum. Ciddi söylüyorum. Ben bunları tavşanlara bile vermiyorum. Neden? Tohuma kaçtı diyorum. Hayvanlar taze yesin. <laughs> Ay vallahi billahi ya. Şehirde yaşayanlara gerçekten acıyorum. Acınacak haldesiniz. Çünkü böyle bayat, kalmış, etmiş ne varsa yiyorsunuz. Yemek zorundasınız. İyi ki köydeyiz. Peki ben size şimdi neler ektik? Bu yıl çok böyle e, annemle beraber kısmi yardım ediyorum. Çok yardım edemesem de. Şimdi e, abim sağ olsun şöyle şuralara. Efendim şurası full patates. Şu gördüğünüz her yer patates. Aha şurada da bizim bu bak yerden bitme bir horozumuz var. O haliyle kovalıyor tavukları. Ee, burası full patates. Sonracıma geliyoruz. Burada bamyalarımız var. Bamyamız var. Bu mısırları ben ektim. Bunun hakkını yemeyelim. Ve maşallah mısırlarım da oldukça başarılı. Emine seni de göstereyim mi? Yeğenim de burada bugün geldi. Emine e, hanımefendi de bizimle beraber en büyük takipçilerimden bir tanesi. Değil mi Emine? Takip ediyor musun videolarımı? Evet diyeceksin. Dakikajem evet diyeceksin. Evet, o da inşallah e, çözecek bu olayı. Bu tarafa geldik. Mısırlarımız var. Ha, evet, mısırlarımız maşallah var. Bu sene erken ektik ve şimdi geldik. Burada neler var neler. Efendim patlıcanlar var. E, biberler var. Reyhan var. Reyhan'ı da çok severim bu arada. Özellikle dolmada falan çok güzel oluyor reyhan. Fasulyemiz var. E, yine burada var. Bakın bunu zaten ama geçen alakalı bir şey söyleyeceğim. Geçenlerde birisi çıkmış böyle hani yıllarca şey şehirde yaşayıp sonra köye taşınanlar var ya, görgüsüzler böyle sürekli bunu da yaptım, şöyle yaptım, böyle yaptım diye. İşte yok fasulyenin yanına mısır ekilince bilmem şunu veriyormuş. Vallahi bunun için e, bilmem ne e, bölümü bitirmeye gerek yok. Efendim köyde yaşıyorsanız zaten biliyorsunuz. Aha böyle mısırı ekiyorsun, yanına fasulyeyi dikiyorsun, bir tane de sırık koyuyorsun. Sırık olmazsa da fasulyeye sarılıp gidiliyor. Yani bu Böyle şehirden köye yerleşenlerin böyle saçma salak videoları oluyor ya, bitiyorum ben, sinir oluyorum, bazen denk geliyor. Ee, sonra size bizim çok sevdiğimiz e, bir sebzeyi göstereceğim. Evet, kabak efendim bu. Şimdi diyeceksiniz ki ya bu kızartmalık kabaktı, e, geçmedi mi diye. Hayır efendim, biz de şöyle şurada da gösterelim. Şimdi şöyle e, biz de e, bu kabakları özellikle büyütüyoruz. Çünkü Boşnaklarda börek kültürü malum biliyorsunuz, efsane bir durum. Ve biz kabak böreği çok seviyoruz. O yüzden de e, bu kabakları geçiriyoruz ama şöyle içi hala taze oluyor. Ee, onun dışında e, Emineciğim dikkat edelim. O domatesler çiğnenmesin. Babaannenle e, kötü olma tabii ki. Olduğun yerde benim yamacımdan uzaklaşma. Ee, yani biz de kabakları ne yapıyoruz? Börek yapıyoruz. Sonracıma geliyoruz. Neredeyse yirmi gün, bir aydır salatalık topluyoruz. Şurada da salatalığımız var. Emine beni takip et. Sakın başka bir yere basayım deme. Ha bak. Aha bak. Maşallah. Bu arada salatalıklarımızın şeyi de sevgili Semih'ten. Bak o da izliyorsa Semih'cim. Valla bunların fidesini Semih'ten alıyoruz her yıl. Özellikle bir de dolma biber için. Kesinlikle Semih'ten fide alın. Ha biz şöyle de bir durum var. Kendi fidemizi kendimiz de yetiştiriyoruz. Tohumlarımızı saklıyoruz eski tohumlardan. Ee, kendimiz şey yapıyoruz. Aha maşallah bak bu hafta sonu domateslerimiz de başlıyor. Şurada biberlerimiz var. Biberlerimiz var zaten, topluyoruz onları da. Burada da bir kadife var. Efendim bu kadife de eski cins kadife. Onu söyleyelim. Yani bu yeni seralarda satılan değil. Bu bizim yıllardır bahçemizde olan.
Bu mu?
Evet. Uç vermiş.
Bizim dükkanın orada da var bundan iki tane.
Evet var. Çünkü ben sizin oraya da getirdim. Tohum çoğalsın, körelmesin diye. Bu da sırık domateslerimiz. Mübarek yağmur bir de bir yağarsa şu an çok güzel olacak. Biz de tabii ki ne yapacağız? Ee, sebeplenmiş olacağız. Aha patlıcanlarımızın üstünde de var. Hepsi dolu işte. Mısırlarımız da güzel oldu falan. Efendim diyeceğimiz o köyde yaşam gayet güzel ama hep hareketli, hep bereketli. Öyle oturduğunuz yerden de vay öyle olsun böyle olsun e, olmuyor. Şimdi bakın mesela zerzevatın olduğu yer ne güzel. Bu tarafa bakıyorsun ot içinde. Çünkü yetişemiyoruz. Bizimkisi de ki yetişemiyoruz. Burada da tavşanlarımız var. Evet. E, tavşanlarımızı da gösterebiliriz birazdan ama şöyle şeyler var. Tavuklarımız var. Tavuklarımızı gösterelim sizlere. Ha, bir de ben size ne göstereyim. Kurbanda şey e, kesmiştik. Koyun kesmiştik. E, koyunun e, postunu ben aha böyle gerdim. Pösteki yap. Eskiler e, seccade olarak da kullanıyordu. Her türlü olur yani. Güzel bir şey. E, velhasıl e, şimdi böyle yani. Şimdilik anlatacaklarımız bu kadar efendim. Esenlikler diliyoruz. Hoşça kalın.